Merhaba, bu videoda 12. sınıf elektrokimyasal piller konusuyla ilgili temel kavramlardan bahsedeceğim. İstemlilikten, yarı hücre kavramından, bir pilin elemanlarından, anottan, katottan, tuz köprüsünden, bunların çalışma prensiplerinden bahsedeceğim. Öncelikle istemlilikten bahsedelim. Bulunduğu şartlarda kendiliğinden gerçekleşen tepkimelere istemli tepkimeler adı verilir. Kendiliğinden gerçekleşmeyen, dışarıdan enerji harcayarak gerçekleşen tepkimeler ise istemsiz tepkimeler denir. İstemli tepkimeler sadece başlangıçta enerjiye ihtiyaç duyarlar. İstemsiz tepkimeler ise başlamak için de tepkimenin devamı için de sürekli enerjiye ihtiyaç duyarlar. Buradaki iki tepkime örneğinden hidrojenle oksijenin bir araya geldiği zaman yanması sadece bir kıvılcıma bakar. Ama o kıvılcım gerekir. Havada hidrojen gazı ve oksijen gazı bir arada bulunabilirler ama hemen yanma tepkimesi gerçekleşmez. Çünkü bir başlangıç sıcaklığı, başlangıç enerjisi sağlanmalıdır. Ondan sonra o enerjiyi sağlamanıza gerek kalmaz. Sürekli yanar gider. Bu istemli bir tepkime örneğidir. Ama suyu elektroliz etmek, suyu elementlerini ayrıştırmak istersek sürekli bir pili çalıştırmamız, sürekli elektrik enerjisi harcamamız gerekir. Bu da istemsiz tepkimeye bir örnektir. Elektroliz istemsiz tepkime ile özdeş bizim için elektrokimyada. Elektrot ve elektrolit kavramlarından bahsedelim şimdi. Kimyasal tepkimelerde elektrik enerjisi, kimyasal tepkimelerle elektrik enerjisi arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim elektrokimya. Şimdi elektrokimyada indirgenme ve yükseltgenme olaylarının gerçekleşmesi amacıyla çözeltinin içine batırılan ve elektron akımını sağlayan metal veya grafit çubuklara, bu çubuklar tepkime vermemeliler çözeltiyle, bu çubuklara elektrot denir. Elektrotların yapıldığı metal içine batırıldığı sulu çözeltide bulunan metal katyonu ile aynı olabilir, farklı da olabilir. Mesela bakırdan bir elektrot var, bakır iyonları çözeltide bulunabilir. Bakırdan bir elektrot var, çözeltide hidrojen iyonları bulunabilir. Bunun gibi. Elektrotların batırıldığı ve iyon hareketini sağlayan, elektriği ileten sıvılara elektrolit denir. Bakın iyon hareketini sağlıyor, elektron hareketini sağlamıyor. Elektron hareketini tel, iletken tel sağlıyor. Daha sonra göreceğiz. Bu sıvı iyonlar içermekte. Elektrolit. Bu da elektrotumuz, bir metal ya da karbon çubuk. Birbiriyle doğrudan temas halinde olan maddelerdeki redoksa bakalım şimdi. Burada çinko katısı doğrudan bakır iyonlarının çözeltisiyle temas halinde. Burada çinko bakıra elektron veriyor. Çinko bu süreçte ve elektron verip iyona dönüşecek. Bakır ise elektron alıp bakır katısına dönüşecek.
Burada çinko iyonları yüzeyi terk edecekler. Çinko aşınacak, bakırla kaplanacak. Bu iki olay da gerçekleşecek. Çinko çubuk ve çözeltideki bakır iyonları doğrudan temas halinde. Çinkodan bakıra, bakır artı 2'ye elektron akışı olur. Buradaki elektron akışını istediğimiz bir ara yol boyunca kullanmak için bir düzenek tasarlayacağız şimdi. Bu ara yol iletken telle yapılacak. Bakın, çinko elektrot var, çinko çözeltisine batırılmış durumda. Bakır elektrot var, bakır çözeltisine batırılmış durumda. Bir tuz köprüsü ve iletken tel aracılığıyla bir sistem tasarladığımız zaman çinkodan daha pasif metal olan bakıra doğru elektron akışı gerçekleşiyor. Aktif metalden pasif metale doğru elektron akışı gerçekleşiyor. Gelen elektronlar çözeltinin içerisine doğru geçiş yapıyorlar. Yarı hücre ve hücre kavramlarına gelelim. Bir elektrodun elektrolit içinde daldırılmasıyla hazırlanan düzene yarı hücre deniyor. İki yarı hücrenin uygun şekilde birbirine bağlanmasıyla hazırlanan düzene elektrokimyasal hücre deniyor. Bu elektrokimyasal hücreyi ikiye ayırıyoruz. Bunlar galvanik ve elektrolitik olmak üzere. İki yarı hücrenin uygun bir şekilde birbirine bağlanmasıyla istemli bir elektrokimyasal tepkime meydana geliyorsa, böylece elektrik enerjisi üretiliyorsa kurulan düzene galvanik hücre diyeceğiz. İstemli olacak, elektrik üreteceğiz. Kimyasal enerjiden elektrik üreten bu sistem galvanik hücre olacak. Galvanik hücre volta pili veya kimyasal pil kavramlarıyla da karşılanır. Galvanik hücrenin birimlerine gelelim. Şimdi galvanik hücrenin şöyle tamamlanmış halini görelim. Galvanik hücrede en iyi elektron verebilen elektrot anot oluyor. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan elektrot. En iyi elektron alabilen elektrot ise katot oluyor. Yükseltgenmenin gerçekleştiği kaba anot, indirgenmenin gerçekleştiği kaba katot yarı hücresi deniyor. İletken tel anot yarı hücresinden katot yarı hücresine elektron taşınmasını sağlıyor. Elektrotlar arasındaki potansiyel farkını ölçmek için voltmetre kullanılıyor. Tuz köprüsünün işlevi. Niye var tuz köprüsü? Şimdi zamanla anot tarafında, sol tarafta artı yük iyon miktarı, artı iyon miktarı artacak. Artı yük artacak. Bu tarafta, sağ tarafta, katot tarafında ise bakır katyonları, gelen elektronlar alıp indirgenecekler. Burada ortamda nitrat fazlalığı oluşacak. Dolayısıyla bu ortam eksi yükçe zengin, bu ortam ise artı yükçe zengin hale gelecek. Bu durumda elektronlar daha önceki akış yolları olan bu yolu kullanmayacaklar. Niye kullansınlar ki? Elektronlar eksi yüklü parçacıklar. Bulunduğu kapta artı fazlalığı var, gidecekleri yerde ise eksi fazlalığı var. Eksi eksiye niye gitsin? Eksi artıyı niye bıraksın? İşte bu pilde elektron akışını durduran, pilin çalışmamasına neden olan bir engel. Bu engeli aşmak için tuz köprüsünün iyonları devreye giriyorlar.
Bir polis gibiler. Bir olay var. Bu olayı yatıştırmak lazım. Bu olumsuzluğun sebebi ne? Burasının çok artı olması. O zaman eksileri oraya gönderelim. Orayı bir yatıştıralım, nötrleyelim. Artıları buraya gönderelim. Orayı bir nötrleyelim. Ve böylece iki taraf nötrlenince artık elektronlar pasif olan metale doğru akmaya devam edecekler. Tuz köprüsündeki anyonlar anota, katyonlar katota doğru hareket eder diye bunu genelleyebiliriz. Anot tarafındaki duruma bakalım. Anot, aktif metalin olduğu taraf. Anot yarı hücresindeki metal çubuk yani anot elektrot, elektron vererek yükseltgenir. Anot bu elektronları iletken tel aracılığıyla katot elektrota gönderir. Anot elektrot elektron kaybederek ne yapar demiş? Artı yüklü hale mi eksi yüklü? Nokta nokta yüklü iyon yani katyon oluşturur. Yani artı yüklü iyon oluşturur. Oluşan bu katyon çözeltiye geçer. Anotun yükseltgenmesi anot tarafında artı yüklü iyon derişimini artırır. Tuz köprüsünü pili bağladık. Elektron akışı anottan katota doğru. Bu tarafta anot tarafında anyon miktarı değişmezken katyon miktarı yani artı yük miktarı artacak. Çinko katıları çinko iyonlarına dönüşecek çünkü. Katot tarafındaki duruma bakalım. Katot yarı hücresindeki metal çubuk yani katot elektrot anottan gelen elektronları bulunduğu kabın çözeltisine aktarır. Kendisini almıyor. Çözeltideki iyonu aktarıyor. Çözeltide bakır ve sülfat iyonları var. Bu iyonlardan hangisi elektron alabilir? Tabii ki artı yüklü bakırlar elektron alabilir. Peki alırlar da ne olurlar? Bakır artı ikilikten çıkar, bakır katısına dönüşürler. O zaman burada artı yüklü iyon kaybına uğrayacağız. Anyonlar eksilmeyecek ancak katyonlar azalacak diyebiliriz. Bu elektronlar katot kabındaki çözeltinin artı yüklü iyonları tarafından alınır. Nötrale geçen bu madde katot çubuğun etrafında birikir. Elektronları alan katyonun derişimi zamanla azalır. Şimdi çinko elektrotta neler olduğuna bakalım. Çinko yükseltgenmenin olduğu taraf. Elektronları veren çinkolar çinko artı 2 iyonla beyaz kürelere dönüşüp çözeltinin içine geçiyorlar. Zamanla çinko katısında bir aşınma meydana geliyor. Pile geri dönelim, bakır elektrodu inceleyelim. Bakır elektrotta mavi bakır iyonları çözeltinin içinde serbest hareket halindeyken gelen elektronu alan bakır, bakır katısına dönüşüyor. Gelen elektronu alan bakır iyonu bakır katısına dönüşüyor. Gene gelen elektronu alan bakır iyonu bakır katı. Maviler sarı katı parçacıklara dönüşüyorlar. İyon kaybediyoruz habire. Katyon kaybediyoruz diyebiliriz buna.
Tuz köprüsü olmadan malum pil çalışmıyor. Tuz köprüsü olmalı. Bunları gördük. Şimdi bir özetleme yaparsak anot ve katot elektrotların yük durumundan da bahsedelim. Elektronlar eksi yükten artı yüke doğru akar. Elektronlar eksi yükten artı yüke doğru akar. Bu nedenle anot çubuk eksi yüklü, katot çubuk da artı yüklüdür. Yazalım. Anot yarı hücresinde yükseltgenme gerçekleşir. Katot yarı hücresinde indirgenme gerçekleşir. Anotun işareti eksi, katotun işareti artı. Anotun kütlesi zamanla azalır. Katotun kütlesi genellikle artar. Hidrojen gazı oluşursa katot kütlesinde bir değişim olmaz çünkü. Anot yarı hücresinde çözeltideki katyon derişimi zamanla artar. Katotta katyon derişimi zamanla azalır. Dış devrede elektron akışı anottan katota doğru, elektrik akımı tam tersine katottan anota doğru. Pil çalışırken anot elektrolitinde pozitif yük miktarı artar. Pil çalışırken katotta pozitif yük miktarı azalır. Tuz köprüsündeki katyonlar katot yarı hücresine, anyonlar anot yarı hücresine geçer. Pildeki tepkimeler. Klasik voltaik pil. Volta pilleri çinko ve bakırdan oluşur. Galvanik pillerde metaller değişkenlik gösterebilir ama volta pili deniyorsa mutlaka çinko ve bakır olmalı. Burada bir volta pilinin tepkimelerini görmekteyiz. Anotta çinko yükseltgenip çinko iyonuna, katotta bakır iyonu indirgenip bakır katısına dönüşüyor. Bu yarı tepkimeleri toplayıp pil tepkimesini elde ediyoruz. Pil şemalarının yazımı. Pil şemalarında mutlaka anotla başlanır yazıma. Anotta çinko katısıyla başlamışız. Bir bölü yapıyoruz. Çinko artı 2 iyonu oluşuyor. Mutlaka derişimini parantez içinde yazmalıyız. Daha sonra çift bölüyle tuz köprüsünün varlığını belirtiyoruz. Katot tarafına geçiyoruz tuz köprüsünden sonra. Bakır 2 iyonları 1 molar olduklarını gene vurgulamalıyız parantez içinde. Bakır katısına dönüşüyorlar. İnert elektrottan bahsedelim. İnert elektrot tepkimede hiç rol almasını istemediğimiz elektrotlara inert elektrot denir. Bunlar altın, platin, grafit gibi tepkimeye girme eğilimi az olan metallerden veya ametalden oluşan yapılar. Soruya bakalım. Şekildeki galvanik hücre çalışırken alüminyum elektrodun kütlesi zamanla azalmaktadır. Bu önemli bir ipucu. Bir katının kütlesi azalıyorsa aşınıyor demektir. Aşınmanın gerçekleştiği yer de bizim için anottur.
Öyleyse alüminyum tarafının anot, buranın da çinko tarafının da katot olduğunu bulduk. Anot ve katotu belirledik. Anot ve katot yarı hücrelerinde gerçekleşen tepkimeleri yazalım. Anotta alüminyum yükseltgenecek. Alüminyumun yükünü hatırlamıyorsak şuradan yardım alabiliriz. 3 nitrat var, demek ki alüminyum 3 artı şeklinde bir yükseltgenme tepkimesi. Çinko indirgenecek. Çinkonun iyonu indirgenir tabii ki. Çinko artı 2 yüklüyken çinko 0 katısına dönüşecek. Bunlar sudalar, aqua diye yazalım iyonlara. Tabii burada 2 elektron alındığını göstermek lazım. Pil tepkimesini yazmadık. Pil tepkimesini yazarken alınan ve verilen elektronların eşitliğini sağlamalıyız. Üstteki denklemi 2 ile alttaki denklemi 3 ile genişletip 6'şer elektronda bunları eşitleyebiliriz. O zaman net tepkimeye gelelim. 2Al katısı artı 3Zn iyonu. Pil tepkimeleri birer denge tepkimesidir. 2Al iyonu artı 3 tane Zn katısı. Elektronlar iletken tel yardımıyla hangi yarı hücreye doğru hareket ederler? Elektronlar anottan katota, alüminyumdan çinkoya doğru hareket ederler. Hangi kaptaki katyon derişimi zamanla azalır? Katotta katyon derişimi azalır. Çünkü çinkolar elektron alıp çinko katısına dönüşüyorlar. Şematik gösterimi yapalım. Şematik gösterimde 2Al diye 2 işte 3SN diye 3 gibi sayılar kullanılmaz. Ne yapılır? Al, Al artı 3'e dönüşüyor denir ve 1 molar olduğu yazılır. Tuz köprüsü sembolize edilir. Çinko artı 2'ler gene 1 molarlar. Bunlar da çinko katısına dönüşüyor diye böyle bir gösterim yapılır. Tuz köprüsündeki hangi iyon hangi kaba hareket eder? Bir kere anyonlar anota hareket eder. Tuz köprüsünün anyonları nitratlar. Nitratlar anota, potasyumlar da katota hareket eder. Sorular 2'deyiz. Şeması verilmiş olan bir pil var. Anot, katot. Aşınır, katılaşır. Demir elektrot zamanla aşınır. Dış devrede elektronlar anottan katota, demir yarı hücresine doğru değil, demir. Ha doğru. Anottan katota, magnezyumdan demire doğru. Tuz köprüsündeki katyonlar anot yarı hücresine doğru geçer. Katyonlar katota geçer. Bu hatalı. Bakır ve gümüş elektrotlarla kurulan galvanik hücrede gümüşün kütlesi zamanla artmaktadır. Demek ki kütle artışı katılaşmanın olduğu yer katot. Katot gümüş.
Anot Cu. Şemasını çizin. Şemalar neyle başlar? Anotla başlar. Burada bakırın genellikle yükü artı 2'dir. Nadiren de artı 1 alır. Biz artı 2'yi tercih edelim ve 1 molar olduğunu varsayalım. Standart bir pil olduğunu varsayalım. Standart pilden daha sonra bahsedeceğiz. Gelelim AG'ye. Ag artı 1 yüklü bir iyondur. Onun da 1 molar olduğunu varsayalım. Daha farklı da olabilir aslında. Ama şu an için 1'den gidelim biz. Bu da gümüş katısına dönüşür. Kazanım testleriyle devam edelim. Doğru yanlış var. Katot yarı hücresine indirgenme gerçekleşir. Kimya diye yazdığımız zaman bunu kolayca görürüz. Katotta indirgenme, anotta yükseltgenme gerçekleşir. O zaman katotta indirgenme doğru. Anotun kütlesi aşınma var, azalır. Tuz köprüsündeki katyonlar anota değil, katyonlar katota. Elektrokimyasal bir pil için hangisi yanlıştır demiş. Tuz köprüsünde anyonlar anota doğru geçer. Dış devrede elektron hareketi katottan anota, hep aynı şeyi sormuş. Kazanım testleri. Üçüncü soruda bakır elektrodun kütlesinin zamanla arttığı gözleniyor. Katılaşma var. Katot, anot. Öyleyse dış devrede elektron akışı ikinci kaptan birinci kaba doğrudur. Anottan katota doğru olduğuna göre birden ikiye doğru, bu yanlış. Birinci kapta yükseltgenme gerçekleşir. Evet, anotta yükseltgenme olur. Kimyadan aklımıza gelsin. Çinko iyonu derişimi zamanla artar. Evet, anotta katı olan şey iyona dönüşecek. Çinko iyonu bollaşacaktır. Hangisi yanlış? Elektrokimyasal pilde elektrot elektriği ileten katı bir maddedir. Elektrik akımı anot yarı hücresinden katot yarı hücresine doğru. İnert elektrotlar tepkimeye girme isteği çok az olan metaller. Pil çalışırken katot elektrotta pozitif yük miktarı azalır. Tuz köprüsü içinde genellikle gibi çözeltiler kullanılır. Hepsi doğru olmamalı. Bir yerde atladığımız bir şey var. Elektrot elektriği ileten katı bir madde. Elektrik akımı anot yarı hücresinden katot yarı hücresi. Elektrik akımı elektron akışı değil. Bu katottan anota olacaktı. Bunu düzeltelim. Tonga'ya düştük. Elektrokimyasal hücrelerle ilgili hangileri doğrudur? Kendiliğinden gerçekleşen indirgenme yükseltgenme tepkimeleridir. Evet. Anot kabında yükseltgenme gerçekleşir. Evet. Tuz köprüsü elektron değil iyon hareketini sağlar. Elektron hareketini iletken tel sağlar çünkü.
Galvanik hücre çalışırken nikel elektrodun kütlesi zamanla azalmaktadır. Yani azalan, aşınan anot. Bu tarafta katot. İkinci kap katot. Tuz köprüsündeki katyonlar katota, yani ikinci kaba. Gümüş derişimi zamanla artar. Evet, gümüş derişimi zamanla artmaz, azalır. Neden? Gümüş iyonları indirgeniyorlar. Gümüş katısına dönüşüyorlar. Bu nedenle cevap C. Dış devrede elektronlar nikelden gümüşe, evet, anottan katota. Tuz köprüsündeki anyonlar anota. Bu da doğru. Şematik gösterimi verilen pille ilgili hangileri doğrudur? Anot, katot. Aşınma, katılaşma. Anotun kütlesi zamanla artar demiş. Yanlış, azalır. Pil tepkimesi bakırın yükseltgendiği, gümüşün indirgendiği bir tepkimedir. Bu da doğru. Yani bu doğru. Dış devrede elektronlar gümüş elektroda doğru hareket eder. Elektron akışı anottan katoda, yani burada bakırdan gümüşe doğru. İkinci ne demiş? Pil çalışırken ikinci kapta Y iyon derişiminin zamanla arttığı gözleniyor. Y iyonu artıyorsa demek ki burası anot. Gördüğünüz gibi illa sol taraf anot olmak zorunda değil. Bazen sağ tarafta da anot olabilir. Sol tarafta anot yazılma zorunluluğu pil şemasında, pilin resim şeklindeki gösteriminde değil. Şimdi ikinci kapta yükseltgenme gerçekleşir. Birinci kapta X iyon derişimi zamanla azalır. İndirgeniyorlar. Tuz köprüsündeki anyonlar nereye gider? Anota, yani ikinci kaba gider. İnert elektrot olarak soy metaller, tam soy metaller kullanılır. Elektrokimyasal pille ilgili hangileri doğrudur? Şeması verilen pilde anot burası, katot burası. Anot tepkimesi doğru. Tuz köprüsüdür. Katot tepkimesi de doğru. Son sorulara geldik. Bir elektrokimyasal pildeki tuz köprüsü ile ilgili anot ve katot çözeltilerinin yük denkliğini sağlar. Elektronların geçişini değil, iyonların geçişini sağlar. Devreyi tamamlar. Bu bir şablon bilgi, ezbere bileceğiz. Alüminyum elektrodun kütlesi zamanla artmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Alüminyum artmaktaysa demek ki katılaşma var, katot. Burası da anot. Tuz köprüsünde bulunan anyonlar anota, yani 1'e gider. Doğru. Birinci kapta magnezyumlar indirgenmiştir. Hayır. Orası anot. Orada yükseltgenme var. Alüminyum elektrot anot. Tabii ki katot. Yalnız 1.